Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Riyazus'Salihin dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Babu hakkı zevci alel mer'ati. E, hakku zevci erkeğin hakkı, alel mer'ati kadın üzerindeki e, erkeğin hakkından bahsedeceğiz bugün. Ee, yine her zaman olduğu gibi önce ayetleri sonra hadisleri seyredecek İmam-ı Nevevi radıyallahu teala anhu burada da öyle yapmış. Nisa suresi otuz dördüncü ayetinde erkek hakları olarak erkeklerle ilgili ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz kalallahu teala Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyorlar. Er-ricalu kavvamun alen nisa, erkekler kadınların yöneticileri, idarecileridirler. Ne yönden? Bime faddalallahu ba'dahum ala ba'd, bazısını bazısını üstün kılması sebebiyle, yani erkekler fiziksel olarak bazı yeteneklerinde çalışma, e, rızık elde etme, çalışmaya e, fiziksel olarak daha müsaittir. Dolayısıyla bazı yönlerden daha faziletli oldukları için Allah bazısını bazısına üstün, faziletli kılmıştır. Ve daha neyle e, erkeklerin kadınlara yönetici olmaları neye, neyden dolayıdır? Ve bir de ve bime enfeku min emvalihim, bir de erkeklerin mallarından infak etmeleri sebebiyle e, bazısı bazısına e, daha üstündür, daha faziletlidir diyor ayet-i kerime. Fassalihatu, salihatlar, salih olan kadınlar kimdir? Kanitatun, onlar itaatkardır. Hafizatun lil gaybi, gaybı korurlar. Yani gaybı muhafaza ederler derken eşlerinin yanında olmadığı vakitlerde de eşlerinin mahremini e, muhafaza eden, onların gizli durumlarını açmayan, başkalarının yanında onun mahrem e, kabul ettiği sırları ifşa etmeyen kadınlar e, ne yaparlar? O gaybta gizli olan şeyleri, konuşulmayacak şeyleri onun gıyabında da ne yapmazlar? Konuşmazlar, onu açığa çıkmaz, çıkarmazlar. Bime hafizallah, Allah'ın korumuş olduğu, Allah'ın muhafaza ettiği, Allah'ın korunmasını emrettiği şeyleri koruyan kadınlar, itaatkar olan, itaatkar olan kadınlar kimdir? Salih olan, salihat olan kadınlardır diyor Yüce Rabbimiz. Yani burada erkeklerine, e, erkeğe itaatkar, e, erkeğiyle uyumlu geçinen kadınların erkek haklarına riayet ettiğine işaret eden bir ayeti kerimedir. Evet, o mele hadithu feminha hadithu Amr bin el-Ahvas es-sabik fi babil kablihi, diyor ki Amr bin Ahvas es-sabik fi babil kabli, bundan önceki babta geçen Amr bin Ahvas'tan gelen rivayet e, hadisedir ki o da bu babla ilgiliydi. Hemen bakalım şöyle birkaç hadis geriye gidelim. Bundan önce e, hakku zevci alel mer'ati, bundan önce de hakkul mer'atiydi. E, Nasihatu linnisaydı değil mi? Hemen bakıyorum. Evet, Babul vasiyeti bin nisa, kadınlara iyi davranma konusuydu. Ee, bu babta da ise e, bu sefer tam tersi, kadınlara iyi davranma, bu sefer kadınların, daha doğrusu erkeklerin kadınlar üzerindeki haklarını konuşacağız. Evet, burası bab başı e, Amr bin Ahvas'tı. Hemen bir iki hadis ilerliyoruz, bakıyoruz Amr bin Ahvas hadisinde ne söylemişiz. Geçen hafta bu dersleri yaptık ama hı, şu hadis. An Amr bin Ahvas el-Cüşemi radıyallahu anhu ennehu semi'an nebiye sallallahu aleyhi ve sellem fi haccetil veda yekulu ba'de en hamidallaha teala ve etna aleyhi ve zekere ve va'aza thumma kâle la vestavsu bin nisa hayran fe innehunne avanun indekum. Kadınlara iyi davran ne erkekler, o kadınlar sizin yanınızda emanetçidir, emanettirler. Emanettirler. Leyse temlikune minhunne şeyen gayra zâlike illa en ye'tine fâhişinen beyinatin fe in fealne fecuruhunne fil madaci vedribuhunne darban gayre muberrihin fe in ata'nakum fe la tebğu aleyhinne sebila. Evet. Bakın fe in ata'nakum, kadınlar size uyarlarsa fe la tebğu aleyhinne sebila, ondan sonra onlara başka yol aramayın. Ele inne lekum ala nisaikum hakkan, inne lekum, sizin haklarınız vardır. Ala nisaikum, kadınların üzerinde haklarınız vardır. Ve li nisaikum, kadınlarınızın da aleykum hakkan, sizin üzerinizde hakları vardır. Fe hakkukum aleyhinne, sizin hakkınız onların üzerindeki sizin hakkınız nedir? En la yuta'ne firâşekum, sizin yataklarınızı çiğnetmemeleri, men tekrahune, yani sizin istemediğiniz kişiye yataklarınızı çiğnetmemeleri. Ve la ye'zenne fi buyutikum limen tekrahune, sizin istemediğiniz kişiyi evlerinize almamaları gibi. Bakın burada erkek haklarından bahseden bir hadisi şerif değil mi? Evet, bunu aldıktan sonra şimdi konumuza geldik. Ee, neydi bab başlığı? Bab hakkı zevci, erkek hakkı alel mer'ati, kadın üzerindeki erkeğin hakkını işliyoruz şimdi. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun, rivayet ediyor. Kale Ebu Hureyre dedi ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, İzâ da'ar raculu imra'atehu, erkek hanımını, eşini çağırdığı zaman, davet ettiği zaman, ila firâşihi, yatağına, erkek hanımını yatağına çağırdığı zaman, e, felem te'tihi, ve eşi de ona gitmezse, yani çağırdığı halde eşi gitmezse, febâte gadbâne aleyhe, eşi de ona öfkeli bir şekilde gecelerse, la'nethel melâiketu hatta tusbihe, e, sabahlayana kadar melekler o kadına lanet eder. Tabii ki burada e, Nasıl gitmezse bir gitmesine engel olan bir durum yok. Rahatsız değil, e, efendime söyleyeyim özel gününde değil. Gitmemesi için bir sebep yoksa ve buna rağmen gitmiyorsa, bir e, gitmemesine gitmesine engelleyen bir sebep yoksa ve buna rağmen gitmiyorsa bu durumda o e, sabaha kadar ona melekler lanet eder diyor. Ve fi rivayetin lehume, yine Buhari ve Müslim, burası muttefakun aleyhti, Buhari ve Müslim rivayet etmişti. Yine Buhari ve Müslim'in başka bir rivayetinde ise İzâ bâtetil mar'atu hâcireten târiketen, yani kadın yatağını terk ederek, yani farklı kocasının yanında değil de başka bir yerde yatarsa, gecelerse, e, e, hacireten firâşe zevciha, erkeğin yatağını bırakmış, hicret etmiş oradan, yani başka bir yere gitmişse, başka bir yerde e, yatağını ayırmışsa kadın, e, aynı dediğimiz gibi bir sebep yoksa, bir e, hastalık, bir e, efendime söyleyeyim özel durum falan yoksa, böyle bir e, kocasından gitmiş ve kocası da bunu istemiyor, yani böyle yapmasını istemiyor, yanında yatmasını istiyorsa la'anethel melâiketu hatta tusbiha, aynı manada hemen hemen e, sabahlayana kadar melekler ona lanet eder diyor. Ve fi rivayetin, bir başka rivayette ise kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz şöyle buyurdular. Vellezî nefsi biyedihi, canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki mâ min raculin, hiçbir erkek yoktur ki yed'u imra'atehu, eşini çağırmasın ki ila firaş, yani hiçbir erkek, hangi erkek eşini yatağına çağırırsa fete'ba aleyhi ve eşi de gelmezse illa kânellezî fis-semâ, ancak o semadaki olan melekler ya da Allah Celle Celaluhu sahitan aleyha, semadaki olan ona kızar, sahit, öfkelenir, ona öfkeli olur. Hatta yarda anha, ta ki eşi ondan razı olana kadar. Yani gökteki e, buradan melek de kastedilebilir, melekler de olabilir. E, Allah Azze ve Celle de olabilir. E, şerhlerde Allah'ı bir mekana tahsis etmemek için, yani orada gökteki derken Allah sanki gökteymiş gibi algısı oluşmasın diye şerhler meleklerin olacağı, yani gökteki meleklerin olacağını daha çok tercih etmiştir ki e, burada aslında Resulullah Efendimiz Allah'ı bir mekana tahsis etmemek için örfi bir anlam var burada. Örfi bir deyim var. Mecaz anlamda. Yani e, hepimizce e, gökteki derken aklımıza direkt Rabbul Alemin geliyor. Gökte biz onun bir mekana tahsis etmek için değil, aslında Allah'ın yüceliğini, Allah'ın azametini kastediyoruz. Öyle anlıyoruz. Dolayısıyla bu hadiste de göktekinden aslında Allah Celle Celaluhu kastedildiği anlaşılıyor. Nasıl anlaşılıyor? İlla kânellezi. Burada müfret kullanılmış. Ellezi gökteki, kâne de müfret. Yani kânet demedi. Melekler müennestir. Şayet meleklere göndermiş olsaydı kânetil e, kânet tillati derdi değil mi? Göktekiler derdi ama ler demedi. Gökteki tekil kullandı ve müzekker kullandı. Ee, dolayısıyla burada Allah Celle Celaluhu'ya gönderme yapılıyor. Ancak Allah'a mekan tahsis etmemek için burayı yorumlayarak işte Allah şey melekler çoğul olsa da şöyle böyle yorumlanan yorumlayarak melekler de olabileceğini söyleyenler e, ağır olan, yani hadis kitaplarına bakıldığında ağırlıklı yorum meleklerin olduğu söyleniyor. E, Allah'ın da e, dediğim gibi Allah Celle Celaluhu'nun ona kızdığını da anlayabiliriz. Evet, yani e, buradan ne anladık? E, eşi hanımını çağırdığı zaman ve hanımının özel bir durumu yoksa, bir hastalığı, bir durumu, gitmesine engel bir sebep yoksa gitmezse e, melekler ona rahmet okumazlar o gece. Onun için gitmesine dikkat etmeli. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu eydan, yine Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun. Rivayetle enne Resulullah kal, Resulullah Efendimiz buyurdular ki La yahillu limra'atin en tasume ve zevcuha şahidun illa biiznihi. Eşi hazır olduğu halde, eşi hazır olduğu halde bir kadının onun izni olmadan oruç tutması kendisine helal değildir. Bakın, eşi hazır olduğu halde bir kadının oruç tutması, eşinin izni olmadan oruç tutması helal değildir. وَلَا تَأْذَنَ فِي بَيْتِهِ إِلَّا بِإِذْنِهِ. Eşi hazır olduğu halde evine de ondan izinsiz izin vermesi, bir başkasına, yabancıya izin vermesi eşine, yani o kadına helal değildir. Müttefakun aleyhi, Buhari ve Müslim bu hadisi almışlardır. Ve hâzâ lafzul Buhari'yi, tabi bunu Buhari ve Müslim anlatmış ama bazen ufak tefek lafız farklılıkları oluyor. Mesela la yahillu yerine la yecuzu gibi ifade farklılıkları olabiliyor. İşte bu lafız bu şekliyle Buhari'nindir diyor. Ve hâzâ lafzul Buhari. Demek ki Müslim'de dediğim gibi böyle bir mesela limraatin değil de linnisai, işte la yahillu değil de la yecuzu gibi böyle e, ufak lafız farklılıkları olabiliyor. Bu lafız olduğu gibi Buhari'ye ait. Demek ki Müslim'de farklı bir lafız farklılığı var. An İbni Ömer radıyallahu anhuma, İbni Ömer Allah ondan ve babası Ömer'den ikisinden razı olsun. An Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal, Resulullah Efendimiz buyurdu ki kullukum ra'in, hepiniz birer çobansınız. Buradaki çoban mecazi anlamdadır. Yöneticisiniz. Elinizin altındakilerden sorumlusunuz anlamında. Ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz elinizin altındaki sürüden sorumlusunuz, sorumluluk sahibisiniz. Vel emiru ra'in, emir olan, yönetici olan bir çobandır, bir yöneticidir. Vel Raculu ra'in ala ehli beytihi ve raculu kişi adam, recül adam demek. Ra'in ala ehli beytihi, adam ailesi ehli beyti için ra'idir, yöneticidir. Vel mer'etu ra'iyetun ala beyti zevciha ve veledihi. Kadın, kadın ise e, eşinin evinden ve evlatlarından e, sorumludur. Onun e, onların yöneticisidir. Fekullukum ra'in, hepiniz yöneticisiniz. Herkesin bir sorumluluk alanı vardır. Ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi, ve hepiniz sorumluluk alanınızdan mesulsunuz diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aslında burada ortak haklardan bahsediyor Resulullah Efendimiz. Herkesin kendi alanında sorumlu olduğu bir alanı vardır ve herkes o sorumluluk alanından mesuldür diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, an Ebi e, Ali Talk İbni Ali, e, Ebi Ali Talk bin Ali radıyallahu teala anhu, kendisi e, Allah kendisinden razı olsun, e, rivayet eden sahabi, e, asıl e, Ebi Ali dediğimiz Ali'nin babası Talk. Bu Talk'ın dedesi de, yani kendisinin babası da diyelim, İbni Ali, o da Ali'nin oğlu. Yani Ali oğlunu yine Ali koymuş. E, daha doğrusu e, nasıl söyleyelim? Talk, Ali'nin oğlu olan Talk, oğlunun adını da Ali koymuş. Dolayısıyla Ebi Ali Talk bin Ali olmuş. Yani asıl hadisi rivayet eden Talk'tır. Herhalde Talk diye okunuyor. Ee, İbni Ali radıyallahu anhu. Enne Resulullah sellem, bu Talk diyor ki Resulullah sellem kal. Resulullah Efendimiz buyurdular ki diyor bu Talk, Talk bin Ali. İzâ da'a raculu zevcetehu lihacetihi felte'tihi ve in kânet alet tennûri. Kişi, erkek hanımını ihtiyacı için, yani e, gecelemek için diyelim, onunla birlikte olmak için hanımını çağırdığı zaman felte'tihi, hanımı gitsin. Ve in kânet alet tennûri, tandırın üzerinde, yani fırında ekmek pişiriyor olsa bile o kadın e, eşine icabet etsin. Yani e, burada e, hanımının buna, bu e, eşinin bu ihtiyacına olumlu icabet etmesine vurgu vardır. An Ebi Hureyre radıyallahu anh an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre Allah razı olsun kendisinden diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, buyurdular ki Resulullah Efendimiz, لَوْ كُنْتُ آمِرًا أَحَدًا أَنْ يَسْجُدَ لِأَحَدٍ لَأَمَرْتُ الْمَرْأَةَ أَنْ تَسْجُدَ لِزَوْجِهَا رَوَاهُ التِّرْمِزِي وَقَالَ حَدِيثٌ حَسَنٌ صَحِيحٌ. Peygamber Efendimiz diyor ki lev kuntu amiran, ben emredici olacak olsaydım, emreden biri olmuş olsaydım, bana bir emir yetkisi verilmiş olsaydı, amiran ahaden, birine emretmem gerekmiş olsaydı en yescude li ahadin, birine secde edilmesi konusunda, birine secde edilmesi konusunda bana e, bir yetki verilseydi le emartul mer'aten tescude li zevciha, ben kadının eşine secde etmesini emrederdim diyor Resulullah Efendimiz. Bu hadisin e, sebebi vuruduna baktım. E, Delilül Falih'inde geçiyor. E, şöyle diyor, bir sahabi e, bir başka yere gidiyor. Ebu Davud'da geçen bir hadis. Başka yerde bakıyor ki e, Acem olan, yani önceki milletlere mensup olan bir insan kendi e, ne diyelim hahamlarına, kendi e, din alimlerine secde ettiklerini görüyor. Aslında buradaki secde bizim bildiğimiz secde anlamında değil. Tazim için hani şöyle eğilme var ya, o anlamda. Yani tazim, hürmet, saygı duruşu diyebiliriz. Saygı duruşu daha şey. Peygamber Efendimiz de bu sahabi bunu hani o kendi alimlerine saygı gösterdiklerini görünce vallahi diyor bizim Resulullah Efendimiz, sevgili Peygamberimiz, kainatın efendisinin en habibi, yani Allah Celle Celaluhu'nun en habibi, en sevgili kulu olan Hazreti Muhammed tazime daha layıktır. Biz bu tazimi biz de Resulullah Efendimiz'e gösterelim diyor. Geliyor Resulullah Efendimiz'e, biz de size onların kendi alimlerine yaptıkları gibi biz de size tazim edelim. Biz de size şöyle rükû eder gibi eğilelim ya Resulullah deyince Resulullah Efendimiz e, benim mezarımda dahi olsam bunu yapma diyor. Yani burada Peygamber Efendimiz ben hayattayken zaten yapmayın. Yani olur da ben öldükten sonra böyle bir şeye sakın kesinlikle düşmeyin. Böyle bir şeye girmeyin diyor. Ondan sonra bu cümleyi söylüyor. Ben diyor birisi eğer saygıla, saygı edilmeye layık ise hanım eşine e, saygıda bulunmasını emrederdim eğer böyle bir yetkim olmuş olsaydı diyor. Ama tabii ki Peygamberimiz burada e, benim böyle bir yetkim e, olmadığı halde kadının eşine saygılı davranması gerektiğine burada vurgu yapıyor, işaret ediyor. Evet, an Ümmü Seleme radıyallahu anha, Ümmü Seleme Allah e, ondan razı olsun. Kâlet kâle Resulullah sellem, e, Ümmü Seleme diyor ki Resulullah Efendimiz buyurdular ki eyyum imra'etin eyyumem ra'etin mâtet, hangi kadın ölürse ölsün, yani herhangi bir kadın, bir kadın ölürse, en güzel tercüme bir kadın ölürse, İmratin nekiredir. Herhangi bir kadın, yani bir kadın ölürse ve zevcuha anha radin, kocası ondan razı olduğu halde, bak burası hal cümlesi, diyeceğiz ki kendisinden kocası razı olduğu halde ölen bir kadın dahaletil cenne, cennete girer. Yani e, kendisinden razı olan e, eşi kendisinden razı olarak ölen bir kadın mutlaka cennete girecektir. Eşinin rızası Rabbinin rızasına paralel olarak zikredilmiş burada.
An Muaz ibn Cebel radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Muaz bin Cebel, Allah ondan razı olsun, Resulullah Efendimizin den naklen e, Resulullah Efendimiz buyurdular ki diyor. La tu'zim ra'atun zavceha. La tu'zim ra'atun zavceha. Fid dünya illa qalet zavcetuhu minel huril 'in. Diyor ki bir kadın bir kadın eşine dünyada e, sıkıntı çektirirse, üzerse diyelim, tamam. La tu'zi üzmesin. İmraatun zevceha. Bir kadın eşini dünyadaki fi dünya dünyadaki eşini üzmesin. Bir kadın dünyadaki eşini üzmesin. İlla kalet, yani bir kadın dünyadaki eşini üzdüğü vakit kalet zevcetuhu minel huril in, cennetteki onun Allah'ın ona takdir etmiş olduğu hurilerden olan eşi cennette şöyle der. La tu'zihi kateleki katelekillah. Allah seni affetsin, onu üzme, eşini üzme. Fe inneme huve indeki dahilun. O senin yanında şu anda misafirdir, geçicidir. Yuşiku en yufarikuki ileyne. Umulur ki yakında o seni terk eder, bize kavuşur diyor. Yani e, senin yanında emanetçi bir misafir olan kocana iyi davran, onu üzme. E, sonra senden ayrılır da bize kavuşur, onun kıymetini bilemezsin diyor. Ona iyi davranması gerektiğine vurgu yapılıyor. Evet. An Üsame İbni Zeyd radıyallahu anhume, Üsame bin Zeyd, Allah ikisinden, babası Zeyd'den de kendisinden de Usame'den de razı olsun. An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, diyor ki Peygamber Efendimiz buyurdular ki مَا تَرَكْتُ مِنْ بَعْدِ fitneten hiye adarru ala ricali minen nisa muttefakun aleyh. Burada da kadınların e, nasıl söyleyelim? Kadınların erkekler için büyük bir imtihan olduğuna işaret vardır. Peygamberimiz diyor ki مَا teraktu ba'di, benden sonra terk etmedim, bırakmadım. Fitneten, bir fitne, bir imtihan diyelim. Çünkü fitnenin çok anlamı var. Ee, daha çok imtihan anlamında kullanılıyor. Ee, erkekler için hiye adarru ala ricali minen nisa. Kadınlardan daha büyük bir imtihan erkekler için, daha ağır bir imtihan erkekler için ee, nasıl tercüme edeceğimi bilemiyorum. مَا teraktu ba'di fitneten hiye adarru ala ricali. Adamlara, erkeklere daha ağır, daha zararlı bir imtihan, kadınlardan daha e, ağır, daha zararlı bir imtihan bırakmadım. Evet, sevgili Peygamberimiz diyor ki مَا تَرَكْتُ بَعْدِي, benden sonra erkekler için kadınlardan daha ağır bir imtihan, daha ağır, daha e, zararlı, daha zor bir imtihan bırakmadım diyor. Yani kadınların imtihanı, dünyadaki erkekler için kadın imtihanı gerçekten çok zordur. Rabbim bu imtihanı başarıyla geçiren ve yarın huzur-i ilahide amel defterini sağ eliyle cennette kol kola eşiyle birlikte giren bahtiyar Müslümanlardan eylesin. Muttefakun aleyh. Sanırım burada bab da bitti, konu da bitti olacak. Evet, babun nefaka alel iyal. Bundan sonra da aileye infak edilen malın faziletine, yani bir insan ailesine nafaka olarak harcaması gerektiğini ve harcadığı nafakanın faziletine, yani bir insan ailesine harcadığının ne kadar büyük e, Allah katında, yani düşünsenize kendi ailenize harcıyorsunuz, ailenize e, yediriyorsunuz, alıyorsunuz, giydiriyorsunuz. Onu da Allah Celle Celaluhu en büyük sadakalardan, en e, makbul sadakalardan kabul ediyor. Yüce Rabbimiz hakikaten rahmeti sonsuzdur. Rabbim bizi onun sonsuz rahmetiyle gark eylesin, e, merhametli kullarından eylesin inşallah. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.